Arkadaşlar.
Ben de bu
Bugün sizlerle birlikte V S atacağız kardeşimle. Başta Fuat. Kardeşimin adı Fuat. Başlıyor maçımız. Böyle hep birbirimize gol atacağız, tamam mı Fuat? Beni öldüreceksin, gol atmaya çalışacaksın, tamam mı? Hadi.
tamam yapıyor.
Allahu Ekber. Allah Allah, hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Hayır lan. Lan kötü oynuyor ama Edgar iyi. O yüzden kazanıyor ya. Atma lan, atma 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 atma. Aslında da el bilme Fuat koydurdum al. Esmer'i çok seviyorum. Hayır hayır hayır. Bir yanlışlık var. Sarılara bir test. Label C B iki var. Baba bir çok var. Bak. Gelin gelin. Şimdi buna bir gol daha atacağız.
Sana para vermiyorum.
Buna bir gol daha atacağız arkadaşlar.
Anne, benim bu kadar param olmuştu. Sana vermiyorum. Beni öldürmeseydin verecektim.
Adam diyor ki Fuat, benim beş liram var.
Tamam mı?
Onu sana verecektim, vermeyeceğim diyor. Cidden altı yüz küsür lirası var.
Benim, ben, benim de o kadar sıfır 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 param var ki.
Sıfır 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 param var diyor.
Sıfır sıfır bir. Oğlum o çok çok sana vermem.
Gel la gel. Gel geberteceğiz seni bu sefer. Değil mi arkadaşlar? Başla.
Ben sana galiba bunu hediyelerini almamışım. Abi.
Hediyeyle uğraşıyor mal.
Oh! Ya detaya koştum ya.
Nutaya kostüm çıktı, seviniyor Allah aşkına. Ben buralara atlıyorum.
Detaya koştum. İşte de koştum çıktı.
Kap şey ben e, videoyu durduruyorum. Bu başlayınca açarım.
Ne yapayım oğlum?
Arkadaşlar başlamıyor bu. Lan başla! Ha sonunda.
Bak saatini bozarım, kırarım.
Nita seçmiş ya. Bilsem Surge'le kalırdım. Yap. Yap. Allahu Ekber.
Özür gücüm gelince alma atarım.
Tamam.
Ya ben atmadım oğlum, ben, ben atmadım.
V S atıyoruz sonuçta.
Ya verşem ya verşem atıyor.
Evet V S atıyoruz.
Orta kasayım, orta.
Bay bay. Ulti kas. Çok vurma ama. Mal ya. At. Ne olacak ki? At.
Tamam bu.
Ayını kafama at. Ama sen vurma. At ayını. At.
Ben de vuracağım.
At. At.
Ama adımı hediyesi kontrol edeyim.
Zaten kaybedecek. Ben kazandım şu an. Gol atsaydım kazanmış.
Annem, koru beni.
Allahu Ekber. Ayın da beni öldürecek ya şimdi.
Ay ay, meşay.
Şurayı deldik. Allahu Ekber. Telefonu kırıyor arkadaşlar. Shelly'yim lan. Edgar oldum gibi. Kesin Edgar oldum. Yo. Shelly'yi Edgar yenerdi. Edgar olsaydın keşke. Ama Shelly'nin ultisi varsa Edgar tuzla bir olur. Allahu Ekber.
Ahmet ama haksızlık öldürmek yok.
Nasıl öldürmek yok?
O da Mortin gelişim mi?
Ulan ulti gelsin. Ulti sanki kafama şey yapıyor.
Ulti! Ona sen getirdim.
Ultiden mi olacak oğlum?
Yok yok.
Üç. O. Üç maç yaptık. Üçünü de ben kazandım. Telefonu omzumda kırıyor. Ay omzum omzum. Arkadaşlar omzum gitti. Yorumlarda şuna bir şey yazın. Shelly sesi. <laughs> Shelly sesini duyuyorum. Let's go diyor. Ha diyor. Let's go istiyor. Ne oluyor Shelly bütün sesleri getirdi başıma. Bak kaç karakter var bak. İki hiper şarjı var. Onlar da Mortis ve Sir Ay Surge, evet Surge. Lan çıkmış.
<laughs>
Gel gel.
Hep onlar daha.
Adam oynamıyor. Of. Televizyon açık. Bir sesler duyuyorsanız televizyondan çık. Bak bak bak. Televizyon çıkan sese bak. Duyuyor musun televizyondan çıkan ses? Of. Oynuyor mu?
Evet, çıkmış. Ben odaya geçiyorum arkadaşlar. Fuat! Fuat! Şeytan bebek oynayak mı? Şeytan bebek.
Evet ben giydim bir yere.
Oo adam ben sormadan girmiş ha. Şeytan bebek. Gel benim odamda oynayak gel.
Tamam. Sen beni kutuyu görüyorsun ya.
Şeytan bebek.
Benim de tam...
Arkadaşlarla bir şey söylemek ister misin?
Evet.
Ne söyleyeceğim?
Arkadaşlar şu tam bebeğin içinde dedi konu oynuyoruz.
Yenisini yüklemedik. Eks, eskisinden yenisine geçtik.
Hı hı. Yenisini geçmedik değil, yenisini yükledik.
Bari.
Eğer sorularıma doğru yanıt verirsen benden bir yılbaşı hediyesi alacak.
Bari. Ne haber? Yükledim kazıklandım. Yüklemedim. Gel yanıma otur. Vay. Sen hangi bölümdesin?
Üçüncü bölüm.
Yansımanda kalmışım. Aa başla başla. Sen de mi yansımandasın?
Hayır. Bak.
Yok o orada değil.
Bu kim?
Biri arıyor onu. Reklam ya. Reklam da açılmıyor ya.
Sen kapatmadın.
Ne oluyor kapının?
Ahmet, ben bu senin şifresini biliyorum.
Şifre bir sekiz dokuz beş.
Kaçırdı. Ne? Ahmet'in videosuna abone ol.
Abone olun abone.
Ya.
Abim abone olun abone.
Ya bu bebeklerin Ahmet bu
Oğlum doğru dedi o.
Oğlum Ahmet bu bebeklerin hiç bekledin.
Minecraft. Minecraft'a girsene Minecraft'a.
Yok hani şeytan bebek oynayacaktık.
Ben oynamıyorum, saat sekiz yirmi sekizi yirmi dokuz geç. <gasps> Evet sıkan.
Burası biraz önce daha çok iyi.
İşte bekle. Bebeğin altını değiştirdiyor Fuat görevde. Fuat. Fuat.
Ne?
Ben bu Minecraft'taki dünyadan uzaklaşıyorum. Sen de sen de kaybolacaksın. Tamam mı?
Ne?
E gel Minecraft'a yoksa kaybolmazsın.
Oradan maç maç diyorlar. Bak evimiz Fuat. Hatırladın mı?
Aa evet.
Şunlar neymiş? Ben burada bir sakız üreteyim. Ne oluyor? En iyisi wifi kapatmak. Elim acıyor nedense. Wifi'yi kapattık. Tamam. Yanımıza devam edebiliriz. Burada bazıları Minecraft'ta şey hayatta kalma modunda yara şey netherite set yapıyor. Onlar nasıl yapıyor lan? Mesela Emirhan C T N. Netherite değil de full elmas set. Sen bunu nasıl yapıyorsun Emirhan C T N ya? Neyse. Ben kılıcım var. Niye bu çıplak elle vuruyorum? Bu yine. Oh. Hmm. Kardeşime deriden set yapacağım. Kendime de demir set bulacağım. Oh, Evimin önüne ektiğim ağaç büyümüş. Oh, oh. Arkasına da ekmiştim. Onlar da büyümüş. Oh, oh. Yapraklarınızı verin bakayım. Buradan çıkarsa yine ekeceğim. Envanterimde var mı? Yok. Bu ne lan, ağaçtan fidan çıkmıyor. Ne diyorsun? Dibine kazak belki fidan buluruz. Katman kayasına kadar. Katman kayası bay bay. Lan kömür bulduk. Ne diyorsun? Kömür ne ana? Geliyorum gençler. Kömürleri. O. Ben nereye düştüm? Kömür madenine düştüm. Arkadaşlar kömür madenine düştüm. Beni bu görebilirsiniz. Dünyama gelebilirsiniz. Genelde oyuna sabahları geceleri giriyorum. Tabii bir de aynı internette olmamız lazım. Bu mümkün mü? Bilmiyorum. Dünyama gelebilirsiniz. Sohbetten bir şeyler yazabilirsiniz de kömür, sınırsız kömür yerindeyim şu an. Arkasından da kömür çıkarsa ben şok. Ha çıkmadı.
Ben çıkar.
Fuat niye konuşmuyorsun sen? Konuşurdun.
Ya bu ne?
Ha, başladım ben tertemiz. Lan daha burada kömür mü var anasını satayım? Tövbe tövbe korkmaya başladım, bu ne? Allah'ım korkuyorum. Heh, tamam daha kömür yok. Ay ben şok. Bak daha arkasından kömür çıkıyor. Kömür madeni düştüm ya. otuz yedi. Dur kaç tane? otuz yedi. Şunlarla kırk bir. kırk iki, kırk üç. Oha. Tek o daha buradan var. kırk dört. Almadı. Bu ne bereketli madenmiş lan. Ben buradan çıkıyorum. Bay bay. Bırak. Ah. E bırak. Çıkıyor zaten bak.
Anne, bunu yapsana.
Çıkmıyormuş. Ya oğlum oyunu bilmiyor musun sen? Şuraya.
Biliyorum da.
E niye bilmiyormuş gibi şey yapıyorsun?
Ya kapı kapanı da açın. Ne bakıyorsun? Appi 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 appi.
Oyun. Yatak yapacağım oyunu. Gel lan.
Dayı da ya.
Sen günün bana Allah.
Yakar.
Lan tek attım. Küçük inek mölemiş. Me dediğini sandım. Çok garip değil mi?
Yapamıyorum. Ahmet yapamıyorum.
Aa, burada büyümüş filan.
Oy.
Onu takip edersen bilirsin zaten ya, zıplatma. Hemen ne bilmiyor. Arkadaşlar bu arada hafızam olmadı.
Allah Allah.
Sus. Hafızam olmadığı için videolarım bazen yarım kalıyor. Onlar için özür dilerim. Şimdi bak. Şurada ne diyor? Bak. Eksi on bir falan diyor. Evin içine girince eksi on bir diyor. Çok garip değil mi? Bak. Burada eksi on bir diyor. Nasıl bir şeydir? Neyse şuna kadar.
Oh. Bu reklamlardan. Fuat ne yapıyorsun? Dur. Benim zaten on altı tane gömür var. altmış tane gömürümüz oldu. Tahtam var mı? Da yoktu tahtam. Baltam? Baltam yok. Bir insanda nasıl balta olmaz ya?
Hey, hey oğlum.
Dur atmak istemedim seni. Gel. A Yeter! Bir dakika. Kapıyı kapat çıkarken. Öldürürüm seni kapatmazsan. Bütün ses odama geliyor. Üstüme olsun. Kapıyı açık bırakmasa. Kardeşim sarma soruyor ya. Annem sarmayı yapıyor. Kardeşim sarma soruyor. Arkamdan bana bir şey mi var? Dolabının kapıymış. Ondan oraya. Sen
Abi şunu yap diyorum ben daha.
yaptım az önce. Bu koyunlardan da bıktım.
Bu da kadar.
Yani bakmadan.
Oynamış.
Telefon şu an kafamda. İnanabiliyor musun? Aa!
Yapacak mısın?
Yok. Git anneye babaya söyle Allah aşkına. Bu bir de anne ya da baba diye bir şey yok mu?
Telefonumu kırmak mı istiyorum, ben kırarım.
Telefonu kırıyor arkadaşlar. Acil durum ekibi yollayın. Bende dört tane fidan varmış lan. Ne arıyor bunlar?
Yap dedim sana.
Ne dedim sana? Allah Allah.
Yap dedim.
Evde abin var. Öbür abin var. Ben değil. Öbür abin var. Furkan abimiz. Az önce abone olun dedi ya abone. Öyle dedi ya. O abin var.
Yapamıyorum ya.
Annen var. Baban var. Onların birisine söylesene. Geldi yine.
Bunu yap. Şeytan bebeği şeylendi.
Tuşlara tıklayacaksın sıralarına göre.
Doktor perdede kilitledi yedi. O iki, o iki şeytan bebek kapıyı kilitledi Yani açmıyorlar.
Buraya da mı ağaç ekmiştim ben? Ha doğru, oraya ağaç ekmiştim. Şura şura bak şura. Şuna ağaç ekmiştim.
Yaptım.
Hadi ver. Ya oradan mı?
Ben alırım.
Çekil. Çekil ya.
Hı?
Şöyle. Lan.
Aç.
Bebe.
Geldim arkadaşlar.
Lan ne diyor?
Bebe diyor. Dedim hep bir tane abi ya. Şunun yerine ekek. Gel. Ne oluyor elime? Fidanlar, fidanlar içinden ne fidan?
Ama makineye giydi giydi.
Meşe fidan. Açacağım makinana makinana gir.
Giydim başıma ya.
Bismillah. Besmele çekiyor bir de.
Bismillahirrahmanirrahim.
Duaları bilmeden saçma salak okuyor. Şu meşale. Ha? Baldan ters çoğalıyor.
Demek şeytan bebek burada dönüyormuş he.
Ha? Evi aydınlansın ya.
Şey, evet.
Ha, ne güzel işte. Alan tatlı. Eh. Eh. Son bir meşale kaldı lan. Oo, her yer oyun. Neyse burada var. Bunları buraya asmayak.
Abi konuşma. Bizi doğru geliyor.
Şuraya assak. Sonuçta. Ha. Ev meşalelendi.
Hadi, hadi, hadi.
Bunlar pişsin. Kapıyı kapat. Çocuk beni anlamıyor ya. Gelme bir de odama. Mal ya mal. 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 Ağzımda sakız var var. Ben neden buralara ağaç ektim biliyor musun? Bak bizim ağaçlar çünkü kazdığım ağaçlar ta bak yukarıda görüyor musunuz bu gölgelerini? Gelin gelin gelin. Canınız ölmek istemiş. O yüzden buraya geldiniz. Değil mi? Benim boyum çıkmaz diyor normalde. Damlandı. Ne oluyor Allah aşkına? Böyle oynayacak. İşte böyle oluyor bu.
Oy lan. Sabah olsun ya. Bak tamam. Daha iki tane şey var ya.
O yansıma hala gelmiyor.
Neyse.
Ahmet benim yansımam hala gelmiyor.
Bak. Neyin gelmiyor?
Yansımam. Yanındaki yansıma.
Heh, güzel sonunda.
Ne güleceğini?
Ya, o o kıza bak lan, ne oluyor, ne oluyor? Ne ne yaptı? Allah Allah. Bu kadar yeter mi yana? Çıkıyoruz hadi. Şöyle durursam ya gelmem. Şöyle. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geliyoruz. Herkese görüşürüz. Bye bye. Bye bye, evet bye bye. Güle güle. Abone olmayı unutmayın. Sana bir şey söylemek ister misin? Kameraya bir şey söyleyeceğim mi?
Ananı satayım.
Bakmayın buna yorumlarda. Ona yorumlarda bunu küfür yazabilir. Hiçbir sıkıntı olmaz. Tabii annem babam yorumlarıma bakmaz. Yapma, yapma, yapma. Videomuzun sonuna geliyoruz. Herkese görüşürüz. Size de görüşürüz. Bay bay.